Efe kendine bir oyun arkadaşı buldu. Ay çok tatlı değil mi Efe? Çok güzel bak, küçücük. Adı ne olsun? Efe adı ne olsun?
Yaramaz.
Yaramaz olsun adı. Bak Efe senin arkandan geliyor bak. Yaramaz. Yaramaz kedi. Efe'cim bak.
Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey.
Yaramaz kedi Efe'nin peşinden geliyor. Efe bak burada da bir tane kedi var. Efe bak burada sarı kedi var. Efe sarı kedi var. Yaramaz kedi Efe'nin peşinden gidiyor. Bir an olsun ayrılmıyorlar. Yaramaz kedi.
Geliyor.
Efe abini çok mu sevdin? Peşinden ayrılmıyorsun. Efe çok güzel değil mi? Baksana. Ay su içiyor Efe.
Yaramaz kedi susadın mı?
Çok susamış hem de. Çok tatlı değil mi Efe'cim? Bak nasıl su içiyor, susamış. Mama alalım kediye, mama verelim. Belki acıkmıştır. Tamam bir tane. Unutmayalım. Hadi yaramaz kedi gel bakalım. Hadi gel mama almaya gidelim. Aa Efe abisi ne kadar çok seviyor yaramaz kediyi. Ay birbirlerini çok sevdiler. Hadi gel mama almaya gidelim şimdi.
Su fışkırdı bana. Su fışkırdı canım.
<laughs> Su fışkırttı değil mi? <laughs> Ah masanın altına girdi yaramaz kedi.
Yaramaz kedi. Yaramaz kedi.
Yaramaz kedi nereye gidiyorsun?
Yaramaz kedi.
Yaramaz kedi.
Ne?
Hadi gel.
Yaramaz kedi.
Hadi gel bakalım yaramaz kedi. Hadi mama alalım sana.
Ete mama. Bir, mama bir şey bir şey.